Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size bin dokuz yüz seksen yılında yaşadığı apartmanda ardında hiçbir iz bırakmadan adeta buhar olup uçan Laureen Rahn'in yıllardır gizemini koruyan kayboluş hikayesini anlatacağım. Laureen üç Nisan bin dokuz yüz altmış altı yılında Manchester, New Hampshire'da doğdu. Anne ve babası henüz o bebekken boşanmıştı. Laureen annesi Judith tarafından büyütüldü. Laureen dört yaşındayken annesi onu da alıp Miami, Florida'ya taşındı. Ancak altı yıl sonra Manchester'a geri döndüler. Burada bin dokuz yüz seksende Merrimack Caddesi'nde üçüncü katta bir apartman dairesine yerleştiler. Laureen, Parkside Junior Lisesi'nde öğrenciydi. Çevresinden mutlu ve dışa dönük bir kız, annesiyle iyi geçinen bir çocuk ve derslerinde başarılı bir öğrenci olarak tanımlanıyordu. Laureen şarkı söylemeyi ve dans etmeyi çok seven ve ileride oyuncu olmayı hayal eden bir kızdı. Ancak Laureen'in sorunlu bir ruh haline sahip olduğunu düşünenler de vardı. Onun sokaklarda başıboş yalnız gezmeyi çok seven biri olduğunu söylüyorlardı. Ve birçok kere çevresindekilere evden kaçmak istediğini söylediğini iddia edenler de vardı. Laureen bir süre sonra alkol ve esrar kullanmaya da başladı. Teyzesi Diane Penault Laureen'i yanlış insanlarla takılan bir melek olarak tanımlıyordu. Tarihler yirmi altı Nisan bin dokuz yüz sekseni gösterdiğinde o gece Laureen'in annesi Judit rahn erkek arkadaşı ile birlikte bir tenis turnuvası için şehir dışına çıkacaktı. Genelde bu seyahatlerde Laureen de onlara eşlik ederdi. Ancak Laureen bu seferlik annesinden izin istedi, onlarla gitmek istemediğini, evde kalmak istediğini söyledi. Annesi başta kararsız kalsa da sonradan kızının bu teklifini kabul etti. Bunun üzerine Laureen'in annesi ve erkek arkadaşı turnuvaya gitmek üzere evden ayrıldılar. Laureen eve bir erkek ve bir kız arkadaşını davet etti. Üç arkadaş evde televizyon izleyerek, şakalaşarak ve alkol alarak geçirdiler akşamlarını.
Gece uyumak için odalarına çekildikleri sırada Laureen'in erkek arkadaşı koridordan bir takım sesler duydu. Ve Laureen'in annesiyle erkek arkadaşının eve döndüğünü zannederek panikledi, arka kapıdan kaçarak apartmandan ayrıldı. Laureen'in ise hemen onun arkasından kapıyı kilitlediğini duyduğunu söyledi. Ancak gelen giden yoktu. Judith'in gelmesi yaklaşık gece bir buçuk sularını bulmuştu. Judith apartmana girdiğinde dikkatini çeken şaibeli bir durum söz konusuydu. Dairesine gitmek üzere merdivenlerden çıkarken koridordaki tüm ampullerin tek tek çıkarıldığını fark etti. Ve dairesine vardığında ön kapının kilitli olmadığını, arka kapının ise ardına kadar açık olduğunu fark etti. Bu hiç normal bir durum değildi. Laureen annesi evde yokken kapıları sıkı sıkı kilitlerdi. Hatta Laureen'in erkek arkadaşı arka kapıdan çıktığında Laureen onun arkasından kapıyı kilitlemişti. Erkek arkadaşı bunu duyduğuna emindi. Fakat annesi geldiğinde esrarengiz bir şekilde kapı açıktı. Judith haklı olarak çokça endişelenmişti. Soluğu direkt kızının odasında aldı. Yatağına baktı, uyuyan kişiyi kızı Laureen zannederek geri çıktı. Ancak gece saat üç buçuk gibi tekrar kızının odasına girdiğinde yatakta uyuyan kişinin Laureen değil, Laureen'in bir kız arkadaşı olduğunu fark etti. Ona Laureen'in nerede olduğunu sordu. Kız Laureen'in kanepede uyuduğunu, yatağını kendisine verdiğini söyledi. Ancak annesi kanepede Laureen'i göremedi. Evin tüm odalarına baktılar. Laureen resmen evde yoktu. Annesi ve kız arkadaşı oldukça paniklemişti. Hemen salonda Laureen'in yeni spor ayakkabıları ve çantası orada duruyordu. Ancak kendisi hiçbir şekilde evde yoktu. Bunun üzerine Judit rahn gece saat üç kırk beş civarında New Hampshire Adalet Bakanlığı'nı arayıp Laureen'in kayıp olduğunu bildirdi. Ancak birçok kayıp vakasında olduğu gibi yetkililer bunun sıradan basit bir liseli kız evden kaçma vakası olduğunu, kızın birkaç gün dolaşıp tekrar evine mutlaka döneceğini düşünerek olayın üstünde pek fazla durmadılar. Bu da maalesef yaklaşık üç haftalık ciddi bir zaman kaybına sebep oldu. Uzun zaman geçmiş, Laureen eve hiçbir şekilde dönmemişti. Bunun üzerine olayın artık bir kayıp vakası olduğu anlaşıldı. Ve bu durumda yetkililer tutumlarını değiştirdiler. Polislerin şimdiki teorisine göre Laureen evden geri dönmek üzere kendi isteğiyle çıkmış, hiçbir şahsi eşyasını bu sebeple yanına almamıştı. Fakat Laureen beklenmedik bir durumla ya da bir kişiyle karşılaşmış, bu sebeple de eve geri dönememişti.
İlerleyen zamanlarda bir otobüs firması çalışanı polise Laureen'in kaybolduğu gün onun tarifine benzeyen bir kıza bir bilet sattığını söyledi. Firmadan bir sürücü Laureen'in eski bir fotoğrafından Boston'daki Park Square'a bıraktığını söyledi. Haftalar sonra ise polis daha yakın tarihli bir fotoğraf gösterdiğinde ise şoför bıraktığı kızın Laureen olduğundan artık emin olmadığını söyledi. bir Ekim bin dokuz yüz seksen tarihinde Laureen'in nerede olabileceğine dair ortaya bazı ipuçları çıktı. Judit rahn kredi kartlarını kontrol ederken Kaliforniya Santa Monica'daki bir motelden kendisine üç kez telefon çağrısı yapılmıştı. Judith'in kredi kartı bilgileri verilerek yapılmıştı o aramalar. Ve Judith'in kişisel bilgilerini kullanan kişi Laureen'in kaybolmasından üç ay sonra Temmuz bin dokuz yüz seksende Santa Ana, Kaliforniya'daki bir motel ile görüşmüştü. Ve bir plastik cerrah tarafından yönetilen gençler için cinsel yardım hattı olan bir yeri aramıştı. Bu bilgiler Judith'i çok şaşırttı. Çünkü kendisinin de kızı Laureen'in de Kaliforniya'da hiçbir tanıdığı yoktu. Polis güçleri telefon edilen motelleri araştırdığında ise acı gerçek ortaya çıktı. Çünkü bu moteller çocuk pornografisine ev sahipliği yapan mekanlardı. Durum böyle olsa da Laureen Rahn'in bu motellerin hiçbirinde olmadığı kesinleşti. Laureen apartmandan hiç çıkmamıştı. Polisler bunun üzerine detaylı araştırmalar yapınca olaylar çok daha farklı bir boyuta taşındı. Bu genç cinsel hattını işlettiği düşünülen Judith'in bilgileriyle arama yapılan plastik cerrah bin dokuz yüz seksen yılında yaşanan bu olaylara dair hiçbir bilgisinin ve ilgisinin olmadığını söyledi. Fakat doktor yalan söylemişti. İlerleyen zamanlarda ifadesini değiştirecekti. Bu dönemlerde bir yıl boyunca Judith'e bilinmeyen numaralardan telefonlar gelmeye başladı. Judith telefonu açıyor, karşısındaki kişinin konuşmasını bekliyordu. Ancak arayan kişi hiçbir şekilde konuşmuyor, Judith'in sesini dinleyip kapatıyordu. Ne gariptir ki bu aramalar hep de Judith'in kızı Laureen'in kaybolduğu gün polise ihbarda bulunduğu saat olan gece üç kırk beş dört civarlarında yapılıyordu. Judith zaman zaman bu aramaların kızı Laureen tarafından yapıldığını düşünüyordu. Kızının birilerinden korktuğunu, kendisinden yardım istemek için telefon ettiğini düşünüyordu. Ancak bu hiçbir zaman kanıtlanamadı.
Bu olaylardan sonra Judith sonunda telefon numarasını değiştirdi ve bulunduğu daireden taşınarak adres değişikliği yaptı. Ancak telefon numarasını değiştirmesine rağmen bir süre sonra aynı sessiz telefonlar gelmeye devam edince aileyi tanıyan birilerinin bu aramaları yaptığı düşünüldü. bin dokuz yüz seksende yaşanan bu olaydan beş sene sonra yani bin dokuz yüz seksen beş yılında o gece Laureen'in yanında bulunan erkek arkadaşı bilinmeyen bir sebeple canına kıyarak intihar etti. İddialara göre genç adam Laureen'in kaybolmasına dayanamıyor, bu durumu kaldıramıyordu. Bundan dolayı intihar etmişti. Ki çocuk zaten hiçbir zaman şüpheli listesinde değildi bile bu olayda. Ve bin dokuz yüz seksen beş yılında polislerin yürüttüğü soruşturmanın bir yere varılamaması sonucunda Laureen özel bir dedektif tutmaya karar verdi. Görevin başına getirilen deneyimli dedektiflerin araştırmalarıyla birçok şey de açığa çıkmaya başlayacaktı. Dedektiflerin yürüttüğü soruşturma sonucunda bahsettiğimiz plastik cerrah ifadesini değiştirdi. Karısı ile birlikte evden kaçan kızlara yardım ettiklerini, bu kızlardan birisinin kendilerine New Hampshire'dan olduğunu söyledi. Bu kişinin Laureen olduğu düşünüldü. Ancak buradan da bir şey çıkmadı. Plastik cerrah dedektiflere Annie Sprinkle adlı bir kadından da bahsetti. Hatta kadını biraz şüpheli bir konuma düşürmeye bile çalıştı. Annie Sprinkle yetişkin bir film yıldızıydı. Ve doktorun iddiasına göre karısı ve Annie Sprinkle bir dönem bir moda enstitüsünde beraber çalışmıştı. Doktor dedektiflere Annie'nin kaçan kızlar hakkında bilgi sahibi olduğunu söyledi. Bunun üzerine yetkililer gözlerini bu defa Annie Sprinkle'a çevirdi. Hatta Laureen'i tespit edebilmek için Annie Sprinkle'ın bütün filmlerini alıp tek tek izlediler. Ancak ona dair hiçbir iz yine bulunamadı. Annie Sprinkle bu olayda hiçbir zaman suçlu bulunmadı. bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz seksenler boyunca yetişkin film endüstrisinde geniş bir geçmişe sahip olan Annie, o zamandan beri cinsel filmler sonrası kariyer inşa edebilmişti. İnsan cinselliği alanında doktorasını yaptı ve cinsel eğitim dünyasında önde gelen bir feminist figür haline geldi. Annie Sprinkle'ın Laureen'in ortadan kaybolması ile bir ilgisi olduğundan şüphe duyulsa da kendi kendini doktor ilan eden bu kişi aslında bu olayda çok daha şüpheli bir konumdaydı. Ancak bu vaka hakkında çok az bilgi olduğu için sadece doktorun adı değil, karısının da kaçan kızlarla ne gibi bir ilgisi olduğu bir sır olarak kaldı, hiçbir kanıt bulunamadı.
bin dokuz yüz seksen altı yılına gelindiğinde polis Kaliforniya'daki bu motellerden birinin Doktor Z adıyla kullanıldığını tespit etti. Charlie projesine göre, yani bu proje kayıp insanlar için araştırma yapılan bir gruptu. Onlara göre müfettişler şüpheli Doktor Z ile genç cinsel yardım hattı arasında bir bağlantı kuramadılar. Ayrıca cinsel istismara uğrayan çocuk videolarının Laureen'in kaybolması ile bağlantılı olup olmadığını da belirleyemediler. Yani Doktor Z hakkında yapılan soruşturmalardan da bir şey çıkmadı. Bilinen en önemli detay şuydu ki Laureen'in çocukluğundan beri oyuncu olmayı çok istediği. Bazı teorilere göre birisi Laureen'e kaçırılmaz bir fırsat sunmuş, onu oyuncu yapacağına dair ümitler vermiş, onu belki de böyle kandırmıştı. Laureen'in kaybolduğu bu dönemde iki kayıp vakası daha yaşandı. Biri yirmi beş yaşındaki Dennis Donald ve diğeri on beş yaşındaki Richard Garden. Dennis ve Laureen birbirlerine fiziki olarak çok benziyorlardı ve birbirlerinden sadece iki blok ötede oturuyorlardı. Richard ise aynı kasabada, yine aynı civardandı. Bu olayların aynı dönemde ve yakın civarda olması şaibeli bir durumdu. Ancak birbiriyle ilişkili olup olmadıkları bir muamma olarak kaldı ve bir sonuca varamadı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Anchorage, Alaska'da yaşayan bir görgü tanığı ortaya çıktı. Adam Laureen'in bin dokuz yüz seksen yılında yayınlanan kayıp fotoğrafındaki kişiye çok benzeyen bir kadın gördüğünü ve bu kadının hayat kadını olarak çalıştığını söyledi. Yetkililer bu ihbarı değerlendirerek derhal bölgeyi arayıp soruşturma yaptılar. Fakat buradan da bir şey çıkmadı. Zaman geçtikçe Laureen'in annesi Judith ümidini kaybedip hayatına devam etmeye çalıştı. Florida'ya taşındı ve yeniden evlendi. Üzerinden yıllar geçmiş olmasına rağmen kızının hala bir yerlerde yaşıyor olduğunu düşünmekten hiçbir zaman geri kalmadı. Hatta ona göre bin dokuz yüz seksen yılında Kaliforniya'dan gelen o aramalar kızı Laureen tarafından yapılmıştı. Ancak bu hiçbir zaman ortaya çıkmadı. Maalesef ki o plastik cerrahın olaya bağlantılı olduğu gün gibi ortadayken Judith'in kredi kartı ile yapılan ödemelerin, aramaların, motellerinin yeri bilinirken plastik cerrahın Annie Sprinkle'ı hedef göstererek kendini olaydan sıyırmaya çalışması ve benzeri birçok şaibeli duruma rağmen, onlarca ipucuna rağmen Laureen'in hiçbir şekilde bulunamaması çok acı ve çok vasat bir durum. Eğer Laureen bugün hala bir yerlerde yaşıyor ise şu an kırk iki yaşlarında genç bir kadın.
Evet arkadaşlar, bir suç dosyasının daha sonuna geldik. Beni her zaman en çok korkutan olaylar kayıp davaları olmuştur. Kişi kendisi mi kaçtı, kaçırıldı mı, bir yerlerde yaşıyor mu yoksa öldürüldü mü? Bir dünya muamma. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tür konular dikkatinizi çekiyorsa lütfen beni takip ederek destek olmayı unutmayın. Bir dahaki suç dosyasıyla görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.